Ahmet Bedevi Hazretleri ve Peçesinin Sırrı. Ahmet Bedevi Hazretleri, Allah sırrını daim etsin inşallah. Gayet müstait, seyr-i sülük için yüksek himmet sahibi bir zat idi. Ve Musa Aleyhisselam'ın makamına kadar terakki edip Hatıf Rabbani ile Cenab-ı Hakk'ın hitabını işiten bir mertebeye erişmişti. Zamanın kutbu olan zat, "Ya Ahmet, senin anahtarın bendedir, bana gel" deyince Ahmet Bedevi Hazretleri, "Benim senden alınacak anahtarım yok. Ben anahtarımı Fettah'tan alırım" demiş zamanın kutbuna. Zamanın kutbu da, "Peki sen bilirsin ya Ahmet" diyerek uzaklaşmış. Beyazıt Bistami Hazretleri hakiki mürşidini bulana kadar 99 şeyh değiştirmiştir. Ancak Cafer-i Sadık gibi bir sultan onu zapt edebilmiştir. Ahmet el-Bedevi Hazretlerini zapt edecek vaktin kutbu olan zat idi. Cenab-ı Hak hikmeti ile herkesi istinadına göre tayin eder. Onun için Nakşibendi mürşitleri 7007'dir. Hepsi de vaiz Muhammedi'dir. Onların izin verdiği binlerce kimseler vardır. Lakin imamiyet makamında olan 7007'dir. Musa aleyhisselam ile Hızır peygamberin kıssasını düşünecek olursak, Musa peygambere ve zahiri şeriat verildi. Hikmet verilmedi. O makama yetişti ama kutbun, Hızır'ın ne demek istediğini birden anlayamadı. Musa aleyhisselam Allah'ın sesini işittiğinde aşka düşüp, "Ey perdenin arkasında konuşan Hak, bana cemalini göster, sana bakayım" dedi. Cenab-ı Hak, "Beni göremezsin, dağa bak. Eğer ben hicabı kaldırırsam benim tecellime dağ dayanmaz, sen de dayanamazsın" buyurdu. O zaman Musa aleyhisselam arkasına dönüp dağa baktığında gözleri kamaştıran bir ışıkla dağın paramparça olduğunu görüp korktu. Ahmet Bedevi Hazretleri de bir gün aynı şekilde Cenab-ı Hak'tan cemalini görmeyi niyaz etti. Bunun üzerine Cenab-ı Hak'tan hitap geldi. Bu makama vesilesiz kimse yetişemez. Biz bu vesile için filan kutbu tayin ettik. Onu bulamazsan burada ilelebet beklesen bu makam vesilesiz açılmayacaktır. Ahmet Bedevi Hazretleri bu hitap üzerine kalbini ve aklını topladı. Emir büyük yerden gelmiştir ve o zatı bulmamız gerekir. Ben bu idrake ne için erişemedim diye hayıflandı. Niçin ben terk-ü edeple bulundum diyerek hemen tövbe istiğfar edip o zatın ardına düştü. Onlar başta kabul etmeyeni buldurmak için biraz yoruldular. Sonunda Ahmet Bedevi Hazretleri koşmaktan yorulmuş halde kutbunun karşısına geldi.
Neredesiniz ey sultanım, beni çok arattınız deyince Kutup Hazretleri Ahmet Bedevi Hazretlerinin kalbine bir teveccüh etti. Ondaki ilim, amel ve halin hapsine üzerinden alıvermişti. Her şeyden soyunup tecrit olunan bütün rütbeleri, ilimleri üzerinden atılmış olan Ahmet Bedevi Hazretleri selamün aleyküm deyip uzaklaşan kutbunun arkasından şaşkın bir vaziyette rüyada olduğunu sanarak nefsi ile muharebeye başlamıştı. Ey ahmak! Sana ne lazım kutup? Ne halin kaldı ne bildiğin kaldı. Besmele bile çekemeyecek haldesin diyerek hücum eden nefsine karşılık benden olan her şey o hak yoluna feda olsun diyerek aylarca dolaştı. Bir yandan da Kutup Hazretlerini arayıp durdu. Nihayet bir gün karşı karşıya geldi. Ya Seyyidi, neredesiniz, bize ne hal ettiniz diye sitem ederken, ya veledi, sen huzurun edebini gözet dedi. Ona bir teveccüh etti ve şöyle buyurdu. Bu sana manevi gusüldür. Birincisi seni temize çıkarıp lüzumsuz olan her şeyi üzerinden kaldırmıştı. İkinci bir teveccüh ise kendi içtihadın ile almış olduğun bütün makamları tekrar üstüne giydirmişti. Şimdi artık bunlar senden ilelebet gitmeyecek makamlardır. Cenab-ı Allah'ın ezeli atasından bize verilmiş olanı sana giydiriyorum. Bunun zevali olmaz. Şimdi benimle beraber ol. Varlığını bana bırak. Çünkü seni tevhid denizlerine daldırmak üzere bir emir vardır. Varlığını benim varlığımda kaybet. Orası ikilik yeri değil birlik yeridir deyip o manevi makamı açınca ilahi bir hitap geldi. Ya Ahmet, bu edeple gelenleri böyle kabul ederiz. Ahmet Bedevi Hazretleri o makamda Cenab-ı Hakk'ın tecelliyatına mazhar olduğu vakit yüzüne çift peçe takmak zorunda kalmıştı. Çünkü o ilahi tecellinin envarları gözlerine şimşek gibi çakıyordu. Ahmet Bedevi Hazretleri yüzündeki hicabı kaldıramazdı. Peçesini kaldırdığı anda baktığı herkes yıldırım çarpmış gibi derhal düşer ve yanardı. Hazret seyri sülûku tekmil etmiş. Ne kadar müçtehit olsa da hiçbir kimse seyir ve sülûkunu vesile olmaksızın tamamlayamaz. Ancak delil ile rabıtası devam ettiği müddetçe başka kimseyi aramaya ihtiyacı yoktur. Lakin başka kimseyi aramaya ihtiyacı yoktur ama rabıtaya giremediği vakit iş yürüyemez. Bir lokomotif rabıta yapmadan hareket edebilir mi?
Bu zamanda bilhassa çok meşayihlerin etbaları yetim kalıyor, başsız kalıyor. Rabıta yapmazlarsa hangi istasyona gelmişseler orada duruyorlar. Yeni bir mürşit bulamazlarsa ilelebet orada kalıyorlar. Harekette olan bir makinenin arkasına takılırlarsa gidebilecekleri yere kadar giderler. Bizim zamanımızda o emri tahakkuk edebilecek kimseler çok azdı. Talip olana elbette o salahiyet verilir. Nasipsiz olan kimse anlayamaz ve devam edemez. Seyr-i suluk her mümine vaciptir. Cenab-ı Allah kimse nefsi emmare ile benim huzuruma gelmesin demiştir. Bu hususta kimse mazur sayılamaz. Miladi 692 yılında Arabistan'da çıkan karışıklıklar üzerine Fas'a göç eden bir aileye mensuptu. 596'da 1200'de yani Fas'ta doğdu. Yüzünü Afrika bedevileri gibi örttüğü için El-Bedevi, cesur ve atılgan bir genç olduğu için de El-Attab ve Ebul Fityan lakaplarıyla tanındı. Küçük yaşta ailesiyle birlikte hacca gitti. Mekke'de iken babası vefat etti. Gençlik döneminde zahiri ilimlerle meşgul oldu. Kur'an-ı Kerim'i ezberledikten sonra kıraat ilmine ilgi duydu ve Kur'an-ı Kıraat-ı Seb'a üzerine okumayı öğrendi. Daha sonra fıkıh tahsil etti. Özellikle Şafii fıkhında derinleşti. 1230 yılına kadar dini ruhani hayatında bir takım değişiklikler oldu. İnsanlardan uzaklaşarak dünya kelamı etmemeye ve meramını işaretle anlatmaya başladı. 3 defa ard arda gördüğü rüya üzerine Abdülkadir Geylani ve Ahmet er-Rufai Hazretlerinin kabirlerini ziyaret etmek maksadıyla büyük kardeşi Hasan ile birlikte Irak'a gitti. Bu arada Hallacı Mansur, Adi bin Müsavir gibi meşhur sufilerin kabirlerini de ziyaret etti. Bu ziyaretler onun ruhani hayatını geliştirdi. Irak'tan Mısır'a döndükten sonra 634'te Tanta'ya yerleşti. Burada kendisine 40 yıl hizmet edecek ve ölümünden sonra da yerine geçecek olan Abdülal bin Fakih ile karşılaştı. Hayatının geri kalan kısmını Tanta'da geçirdi ve 12 Rebiül Evvel 675'te burada vefat etti. Ahmet el-Bedevi Hazretlerinin riyazet hayatının en dikkat çekici tarafı dama çıkıp sütuh yani saatlerce hareketsiz bir şekilde gözleri adeta iki kor parçası haline gelinceye kadar güneşe bakmasıdır. Bedeviye tarikatının Sütuhiye olarak da anılmasının bir sebebi de budur. Kaynakların ifadesine göre 12 yıl süren bu riyazet döneminde müritlerini nazar ve teveccüh ile terbiye etmiştir.
Batılı araştırmacılar Bedevi Hazretlerinin zühd hayatı ile Brahmanizm yani Budizm arasında ilişki kurmaya çalışmışlardır. Birçok sufi gibi o da zaman zaman düşünce ve davranışlarından dolayı tenkit edilmiştir. Fakat muarızları olan İbn-i Dakikul İd ve İbn-i Lebban gibi bazı din alimlerinin daha sonra ona karşı tavırlarını değiştirdiklerini görmüşlerdir. Kaynaklar Ahmet el-Bedevi Hazretlerinin doğum yıl dönümünün törenlerle kutlandığını, yılda 3 defa onun için mevlid okutulduğunu, fakat bazı alimlerin ve devlet adamlarının baskısı ile zaman zaman bu törenlerin yapılamadığını haber verir. Bunun yanı sıra Melik Baybars'ın da ona aşırı sevgi beslediği rivayet edilmektedir. Sultan Kayıtbay da Bedevi Hazretleri'nin türbe ve makamını tamir ettirip genişlettirmiştir. Bu yakın ilgi sebebiyle Bedevi dergahında halife olan kişi uzun yıllar Memlük sultanlarının merasim alaylarında özel bir yere sahip olmuştur. Tanta'da Sultan Kayıtbey devrinde Ahmet el-Bedevi adına tesis edilen ve Nizamiye, Müntasırıye ve Ezher medreselerinin bir örneği olan Ahmediye medresesinden Memlükler ve Osmanlılar devrinde birçok alim yetişmiştir. Bedevi Hazretlerinin tarikat silsilesi Şeyh el-Berri ve Ebu Nuaym el-İsfahani yoluyla Ahmet el-Rufai'ye ulaşırsa da onu Ebu'l Hasan eş-Şazeli'nin müridi kabul edenler de vardır. Bundan dolayı Bedeviye Şazeliye'nin bir kolu olarak değerlendirilmiştir. Bazı kaynaklarda Ahmet el-Bedevi Hazretleri ile Ahmet Yesevi birbirleriyle karşılaştırılmaktadır ve karıştırılmaktadır. Aziz Mahmud Hüdayi Vakiyat adlı eserinde Ahmet el-Bedevi ile Hacı Bektaş-ı Veli arasında vuku bulan kerametlerden bahseder. Bedevi Hazretlerinin Kuzey Afrika ve özellikle Mısır'ın dini tasavvufi hayatında derin izleri olduğu gibi tasavvuf tarihi için de önemli bir yeri vardır. Tasavvuf ehli onu Abdülkadir Geylani, Ahmet el-Rufai ve İbrahim et-Dusuki ile birlikte Aktab-ı Erbaa'dan biri olarak kabul eder. Bedevi Hazretleri Mısır halkı tarafından aynı zamanda büyük bir kahraman ve kurtarıcı olarak tanınmış, Hristiyanların elinden Müslümanları kurtardığına inandıkları için Mücibülü Usara min Biladin Nasara lakabını açmıştır. Ayrıca Bedeviye tarikatı mensuplarının Haçlılara karşı verdikleri çetin mücadelede bilinmektedir. Bedevi Hazretleri hakkında çağdaş yazarlardan İbrahim Ethem, Nureddin Hayatü Es-Seyyidil Bedevi isimli eserinde kaleme almıştır. Abdülhakim Kasım Eyyumül İnsan adlı romanda da Mısır'da hala iyi yaşayan Bedeviye kültür ve tesirlerinin ruhi ve içtimai bir tahlilini yapmışlardır.
Mısır evliyasından ismi Ahmet olup babasının adı Ali'dir. Nesebi Peygamber Efendimiz'e ulaşmaktadır. Künyesi Ebul Fityan ve Ebul Abbas lakabı ise Sihabüddin'dir. Seyyidil Bedevi diye tanınmıştır. Annesinin ismi Fatıma binti Muhammed'dir. Fas'ta doğmuştur. Ahmet Bedevi Hazretleri 6 yaşlarında iken babasına rüyasında "Ya Ali, bu beldeleri bırak, Mekke'ye taşın. Orada yaşa, bunda bir hikmet göreceksin. Bunda hikmetler vardır" dendi. Bu manevi işaret üzerine ailesiyle birlikte 1206 senesinde Fas'ta yola çıktı. 4 sene süren uzun yolculuk sırasında yolda herkesten yardım, hürmet ve ikram gördüler. Mekke'ye yerleştikten bir müddet sonra babası vefat etti. Bab-ı Mualla'ya defnedildi. Ahmet Bedevi Hazretleri küçük yaşta ilim tahsiline başladı. Kur'an-ı Kerim'i ezberledi. Önceleri çok cesur, atılgan bir mizaca sahipti. Çok iyi ata biner, kendine eza eden olursa onlara karşılık verirdi. Bunun için Attab diye tanındı. 1236 yılında rüyasında Mısır'ın Tanta şehrine gitmesi işaret olundu. Yola çıktı. Kahire'ye geldiğinde Mısır Sultanı onu askerleriyle karşıladı ve hususi misafirhanesinde ağırladı. Kendisine hürmet etti. Talebelerinden oldu. Bu sırada Mısır'ın Tanta şehrinde bulunan birçok alim ve evliya arasında en meşhurlarından olan Hasan Saik ve Seyyid Salim Mağribi Hazretleri, Seyyid Ahmet Bedevi Hazretlerinin Tanta şehrine teşrif edeceğini ve yolda olduğunu haber alınca Tanta'dan ayrılıp başka bir beldeye yerleştiler. Sebebi sual edildiğinde kasabanın asıl sahibi geliyor. Onun bulunduğu yerde bulunmak bize yakışmaz. Bizim yapacağımız olsa olsa ona talebe olmaktır. Ona yakın bulunmakla ona karşı edeple ve hizmette kusur etmekten korkuyoruz dediler. Ahmet Bedevi Hazretleri herkes tarafından tanındı ve meşhur oldu. Hak aşıkları koşarak yanına gelip sohbetiyle şereflenmek için can atıyorlardı. Tanınan, bilinen büyük alimler bile kendisine talebe oldular. Ahmet Bedevi Hazretleri devamlı zikir ve murakabe halindeydi. Her an Rabbine tevekkül eder, hep onu düşünür, hiç aklından çıkarmazdı. Hiç evlenmedi. Evlenme teklifi edenlere ben kendi halime bırakılmak istiyorum. Beni kendi halime bırakınız. Cennet hurilerinden başka biriyle evlenmemeye azmettim derdi. Dünya malının onun kalbinde yeri yoktu. Üzerine giydiği elbise ve başına sardığı sarığı eskiyip kullanılmayacak hale gelmedikçe yenisini almazdı.
Devamlı oruç tutardı. İftar ve sahurda birer zeytin ile nefsini kirlettiği ve buna 40 gün devam ettiği rivayet edilir. Uzun boylu, buğday benizli, uzun kollu, bacakları etli, pazuları iri olup gayet heybetliydi. Sağ yanağında bir ve sol yanağında iki ben vardı. Bunun iki yanağında birer tane ben vardı. Yüzü büyükçe, gözleri sürmeliydi. Seyyid Ahmet Bedevi Hazretleri talebelerini teveccühle terbiye eder ve konuşmazdı. Halifesi Abdül Al dışarıdan cahil, manevi terbiyeden mahrum gafil bir kimseyi Seyyid'in huzuruna getirince Seyyid Hazretleri hemen bir kere nazar buyurmakla o kimse manevi haller ve yüksek dereceler ile dolmuş durumdaydı. Sonra Seyyid Bedevi Abdül Ake söyle o kimse falan beldede sakin olup yerleşsin. Oradaki insanlara faydalı olsun buyurdu. Talebelerini terbiye etmesi, yetiştirmesi bu şekildeydi. Bir bakışla uzun yıllar zahmet ve meşakkat çekmekte elde edilen derecelere bir anda yükseltirdi. Ahmedi Bedevi Hazretleri umumiyetle evinin damında bulunur, orada ibadet ve taatle meşgul olurdu. Bunun için ona talebe olanlara sütuhi veya eshab-ı sat denirdi. Bu sebeplere Seyyid Ahmet Bedevi Hazretleri Seyyid Ahmet Sütuhu diye de tanınırdı. Bir adam omuzunda süt dolu kap ile Ahmet Bedevi Hazretleri'nin yanından geçerken Ahmet Bedevi Hazretleri parmağı ile kabı işaret eder etmez kap yere düşüp süt tamamen döküldü. Bu hale canı sıkılan adam yere dökülen süte bakınca içinde şişman bir yılan gördü. Bu hali görünce sevindi. Çünkü kendisi ve çocukları ölümden dönmüştü. Bu lütuftan dolayı Allahu Teala ya hamd Bedevi Hazretlerine teşekkür etti. Ahmet Bedevi Hazretleri 1276 Hicri 675 senesinde Mısır'ın Tanta şehrinde vefat etmiştir. Kabri şerifi üzerine yapılan türbede her sene düzenlenen toplantılarda Mevlid ve Kur'an okunması adet oldu. Kerametleri vefatından sonra da devam etmiştir.